Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun yükledim arkadaşlar. Heroes Strike diye. Oyun oynayacağız arkadaşlar. Böyle garip bir oyun arkadaşlar. Şu an insanların gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar, nasıl bir oyun diye soracak olursanız, iki takım, ben Brawl Stars'taki kuşatma modunun aynısında benzerini oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu her maçında bunun kutular var arkadaşlar. Bunları alarak arkadaşlar seviye atlamaya çalışıyoruz. Tabi bizim arkadaş alınca bana gelmiyor. Ben alınca ona gelmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, canımın yanında bir şey yazıyor. Şuradan gelecekleri bir roket atar sallayayım. Sonra arkadaşlar her level atladıkça karakterimin özel güçlerini upgrade edebiliyorsun. Onun yanında öyle artılar oluyor. Aa, öldürdü beni. İlginç. Öldüreceğini sanmıyordum. Neyse. Sıkıntı yok. Alırız o bataryayı. Nerede o bataryalı? Burada. Tamam. O alan adam biraz daha bana böyle saldırgan bir adam gibi geldi. Benim düşüncem öyle. Umarım saklanmaz. Saklanırsa sinirlenirim. Üzülürüm yani. Kazanmak istiyorum çünkü. Şunu kırayım. Bayağı güçleneyim, sonra hepsinin içinden geçeyim. Tamam. Tamam arkadaşlar, alırız biz robotu ya hasar yemeden. Öldürdüler beni. Yeniden doğmam lazım. Doğdum. Özelliklerimin daha dolmasına var ya. Tamam. Kolay bir şekilde aldık robotu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Mantığını anlamışsınızdır. Bu modu oynayacağım. Bir sürü modları var arkadaşlar. Diğer videolarımda diğer modlarını oynarım. Buraya koyayım biraz. Koyayım. Aslında öyle olmuyor ama. Tamam. Haydi bizim adam alırsın. Sen almadın, ben alırım. Bizim adam alırsın onu. Ucundan kap gel, kap gel, kap gel, kap gel onu. Helal oğlum. Helal değil. Öldüysen helal değil. Mavi robot şarj oluyor. Tamam, helal o zaman.
Tamam abi, biz seni koruruz. Evet. Yani şöyle geldiği gibi bir tane çakalım. Şuradan birkaç tane kutu alalım. Merak etme abi, seni keserse biz onu geri alırız. Tamam bak, ben aldım bu sefer. Bak. Temizledik. Güzel. Kolaydı bunları almak. Bu pek kolay değildi. Ben şuradan canı alacağım. Şunu alıp geri çekileceğim. Tamam, bizim robot da olmuş. Ben o sırada şunları bir halledeyim. Bayağı hasarım arttı yani. Gördüğünüz gibi hasarım coştu yani. Şöyle bir sallayayım oraya, tuttu. Mükemmel. Şu arkadakiler biraz hasar versin. Tamam. Güzel bak. Öne geçmemiz lazım bizim. %5 fark. Yok hayır, biz öndeyiz. Tamam, biz öndeyiz. Sürenin bitmesine daha 2 dakika var. Evet, alırız bir şekilde biz bunları ya. Yani zorlanacağımızı pek sanmıyorum ama zorlanabiliriz yani tabii ki. Ben alsam daha iyi olacak bence. Çünkü benim bayağı kalkanı falan da var. Arkadaşlar bir tek şu karakterin özel kalkanını fullleyemedim. Ona bir tane basışta fullüyorum. Siz savaşın, ben o sırada kutu kurayım. Nasıl olsa enerji bende yani. Oh tamam. Yok. Kafama göre kutu kurmak yokmuş. Uuu, şimdi yasak gibi. Oğlum bir tane kutu kuralım dedik ya. O da mı yasak be? Gel oğlum, ölürsem de öleyim. Yok ölmeyeyim. Tamam. Tamam, çok iyi. İnanılmaz iyi. Robotu biz spam ettik. Büyük ihtimal şimdi maçı bitireceğiz gibi gözüküyor. Tamam. Şuradaki şeyi de alırsam. Ben şuraya bir tane şey yollarım. Roket yollarım. Sonra bak burayı böyle bayağı vururum. Tamam ya, bizim robot zaten bayağı takır tukur vuruyor. Tamam, bizim robot halletti ya. Evet, bizim robot halletti o iş. Bu arada arkadaşlar diyorsanız neden kuleye roket atar diyorsanız sadece robotumuz vurabiliyor kuleleri. Team kupa geldi. Diğer karakterleri de bir oynuyor.
Evet, bu mod güzel. Sonra arkadaşlar ben bu karakteri ilk defa oynayacağım. Bunu oynasam ya. Ama bunun canı çok az ya. Ben canlı bir karakter oynamak istiyorum. Bunu giyeyim arkadaşlar. Ne diyor anlamadım, neyse. Hayır be. Az kaldım da savaş bulundu. Tamam. Dur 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 kule. Tamam. Arkadaşlar bunun menzili çok kısa da bu Mortis gibi böyle böyle ileri atılıyor. Çalamadım. Çaldım. Çaldım. Oh be. Bu karakterin biraz canı az olduğu için arkadaşlar biraz kalkana abanmam gerektiğini düşünüyorum. Neden roket atar aldım bilmiyorum. O bölgeye girmeyeyim şimdi. Hasar bir falan veriyordur. Bilmiyorum da pek. Aa, neden bunu giymiş ya? Ben kalkan olduğunu sandım ya. Bir sonraki maç kalkan giyeyim. Bu karakter güzel bak, sevdim. Ama bu karakterini denemeli ya. 5-4 maç kalmıştı. Ben bir maç daha girmiştim. Bu maçı sayarsak 3 maç kalacak. Bu ne? Ha, şöyle bir şey. Garip bir şey anlamadım. Neyse. Hemen hızlıca şöyle gitmem lazım. Aa, enerjileri almamışlar. İlginç. Ben bunlarla iyi bir level atlarım. Ama bu karakterin hasarı az biraz. Yoksa 500 vuruyorum ya. Ne bileyim 1000 falan vurmalıydım ya bence. Ne bileyim 500 fazla az gibi geldi bana. Tamam bak işte şu an şu kutuyu bir kırmayı deneyeyim.
Şöyle hızlıca kırayım. Aa, biz atak yemişiz. Hemen şöyle sizi temizleyeyim ben bir. Sonra sıra robotunuzda diyeceğim. Öldürün oğlum. Kule gidiyor. Kule gitti gidiyor. Heh. Tamam ya, bizim adam alır diye düşünüyorum bunu. Aldı da. Şunu da ben alayım. Beyler gelin şunu kıralım ama tabi beraber kıralım ama ben alayım içindekileri. Tamam. Ah be. İyi bir atak yapmıştım. Başarılı olamadım. Ah be. Nasıl gitmiştim arkadaşlar, değil mi ya? Bu maçtan sonra arkadaşlar büyük ihtimal videoyu bitiririz arkadaşlar. Sonra fazla uzun olur. Baksanıza arkadaşlar nasıl yeniyorlar bizi ya. Tüh, rakip aldı. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, babam seslendi de. O bir dakika. Bir dakika. Ben o adamı korumalıyım. Ben alıp kaçayım. Ben çok hızlı kaçarım. Şu an, ama şunu almadan bırakmam oğlum. Of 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 of. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, az kaldı şu robotu da almamıza. Ben şuradaki canı hemen alabilir miyim izninizle? Sağ olun. Level'ım baya baya arttı. Abi. Abi hayır. Hayır, rakip almasın. Rakip almasın. Almıyor. Rakip biraz beynini kaybetmiş gibi gözüküyor. Ah be, kaç saniye geriden başlayacağız. Tuttu mu? Tuttu. Şöyle atak yapalım bir tane. Özel gücüm bitmeden şöyle bir tane vurayım. Mesela fark ettiyseniz 500 vuruyorum. Şimdi 600 vuruyorum. Pek bir fark yok ama can farkı var arkadaşlar. Karakter 3000 can falan, 1300 can, iyi bir can farkı.
10 seviye oldum. Galiba onun üstü yok. Ah be. Tamam arkadaşlar, ben onları gidip bayağı bir darlayacağım diyeceğim. Robot bitti ya neredeyse. Baksanıza arkadaşlar, rakip bizi yendi yendi. Yenmek ne biçti ya. O kadar da büyük biçilmemeliydik ama kötü oldu bu kadar büyük biçilmek. Şöyle atsam buna bayağı bir hasar veririm. Şöyle ben şöyle şöyle sızamadım. Tam şunu geberttim. Ondan sonra artmıyoruz galiba ya. Evet, ondan sonra artmıyoruz. Kaç kilo aldım? Ondan sonra alamadım. Level'ım artmadı yani. Hiç bir gösterge falan da olmadı yani. Ah, yenildik. Güzeldi ya bence. Yok, tekrar oynamam. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, bir de bir dakika arkadaşlar, şunu alayım video kapamadan. Belki karakter çıkar, hesabı yine açtım. Bir şey çıktı. Özel güç çıktı. Yoksa bende de var mıydı zaten? Bu neymiş? Zamanlı bomba. Yok, bende yoktu ya bu. İyi. Tamam arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.